Benhur filmini duyanınız var mı? Bilmiyorum. İzleyeniniz var mı? Onu da bilmiyorum. Bu film iki kere çekilmiş ama ilkinde zaten büyük başarıyı yakalamış bir film. 11 dalda Oscar almış. William Wyler'ın yönettiği bir film bu. Bir Yahudiye prensinin Roma'ya gelişini, başından geçenleri anlatıyor. Şimdi bu filmin diğer ana filmimizle ilgisi ne diyeceksiniz? Bir takım benzerlikler yakaladım ben. Thoose About to Die, Ölmek Üzere Olanlar demek Türkçesi. Filmin orijinal ismi o. Gene bir gladyatör hikayesi ve bir araba yarışı hikayesi. Film başrolünde Anthony Hopkins var. Dizi filmin yani bu şeyin. Ben-Hur'la benzerliği ise hipodrom. Aşırı bir benzerlik var. Hatta hipodromda turları belirten balıklı bir gösterge var. Böyle ağzından su dökülüyor balıkların falan. Ona kadar aynı. Ben biraz dikkatli baktım. Arka plan görüntüleri donmuş. Yani usta yönetmen Roland Emmerich tarafından çekilen bu filmde ben Ben-Hur'un görsellerinin CGI üzerinden monte edildiğini düşünüyorum görüntü üzerine. Çünkü o stüdyoyu yani çünkü seyirciler falan donuk duruyor. Ben sinema filmini de izlemiştim. Sinemaskop izlemiştim yani şeyde. 59 yapımı olanı değil. 2016 yapımı. 2016 o kadar başarılı gelmemişti bana yani. Bu Ben-Hur hikayeleri meşhur yani peygamberimsi hikayeler bunlar. Böyle Yahudilerin kendi ritüellerini abarttığı, kabarttığı filmler. Thoose About to Die da ona benzeyen bir film. Aynı mekanda geçiyor. Ama tabii Cinecitta'nın stüdyoları tekrar kurulmamış hipodrom için. Kısmen kurulmuş ama seyirci bölümü, o hipodromun muhteşem atmosferi sanırım Ben-Hur filminden alıntılanmış. Bana öyle geliyor sanırım diyorum. Çünkü emin de olamıyorum. Kimseyi de haksız yere suçlamak istemem. Ama iki filmi de hem diziyi hem filmi izleyenler bunu fark edeceklerdir. Çünkü seyirciler donuk duruyor araba yarışı sahnelerinde. Gladyatör çekimleri daha yakın plan olduğu için orada tribünler görünmüyor. Ama araba yarışı sahneleri öyle değil. Her iki şey de filmde güzel aktarılmış sahneler. Oyunculuklar çok kuvvetli tabii. Dizi filmde yani. Thoose About Die'da 8 bölümlük bir Amazon Prime dizisi bu. Ben diziyi beğendim. Bütün bu kafamda şüphe bırakan görseline rağmen bunu araştırmadım da sinema sitelerine girip ya Ben-Hur'un dekor şeyleri, görüntüleri, o özel Cinecittà stüdyolarında hazırlanmış hipodrom acaba kullanıldı mı bu filmde diye bakmadım. Bu benim tahminim. Çünkü o filmin çekimleri sırasında bir ya da iki figüran ölmüş arkadaşlar. Çok masraflı bir film o. 1959 yapımı olan. O zaman böyle CGI teknolojisi yok. Green box teknolojisi de yok. Yani aktörlerin yüzlerini böyle değiştiremiyorsunuz veya arka planda istediğiniz görseli yapıştıramıyorsunuz. Ama artık var. Ve çekilmiş öyle bir film de var. Roland Emmerich usta bundan faydalanmış olabilir. Biraz kurnazlık yapıp maliyetleri düşürmek adına. Çünkü o boyutta bir hipodromu tekrar inşa etmek, yani bir film stüdyosu olarak olası değil pek. Ama onun dışında dekorlar çok güzel. Saray dekorları, işte çöldeki başka yerleşkeler falan. Bir mekan değişikliği var filmde yani. Çeşitlilik var. Oyunculuklar ortalamanın üstünde. Tabi Anthony Hopkins'in olduğu ilk üç bölüm muhteşem. Adam her çıktığı sahneyi götürüyor, taşıyor yani. Yaşına rağmen, başına rağmen kaç yaşında, herhalde 90'a yaklaşmıştır Anthony Hopkins. Ama dimdik ayakta rolünde güzel hakkını veriyor. Yaşlılık durumunu yansıtıyor. Yani çok güçlü bir oyuncu ya. Tabii usta yönetmen Roland Emmerich. Diyeceksiniz ki kim bu adam? Independence Day gibi veya işte 2012 gibi böyle büyük felaket filmlerinin felaket yönetmeni. <laughs> Yani kısaca felaket yönetmeni diyebiliriz. Tabii Independence Day uzaylı istilası, 2012 dünyanın isyanı. Yani yer altından yukarı doğru kabaran volkanik tektonik felaketler dizisi. Sonunda işte her türlü felakete dönüşüyor. Ama güzel bir filmdi yani. 2012-2009 yapımı. O zaman gittiğimde 2009'da beni etkilemişti. Eyvah 2012'de ne olacak? Bak 3 yıl kalmış. Ulan 3 yıl kala böyle film çekilir mi falan demiştim. Çok etkili bir film. Seyretmeyenler varsa seyredebilirler. Şimdi bu Thoose About to Die, yani ölmek için bekleyenleri biraz özetleyeyim. Bu filmde iyilerle kötülerin mücadelesi yok arkadaşlar. Kötülerle daha kötülerin mücadelesi var. Bu sanırım kronolojik olarak doğru zaman cetvelinden alınmış. 2000 bundan yaklaşık işte 1950 yıl falan öncesi, milattan sonra 75 yılı Vespasian dönemi imparator. Kuartet döneminin hemen sonrası Roma'da dörtlü imparatorluk çağı falan da oluyor böyle. İşte Hunların, Gotların, şunların, bunların, işte Partların Roma'yı sıkıştırdığı dönemler. Çökmekte olan Roma İmparatorluğu'nun nasıl yozlaştığını anlatıyor dizi film. Çok da güzel anlatıyor. Benhur biraz daha ilahi trendleri yüksek bir filmdi. Bu biraz daha ayakları yere basan bir dizi film. Ben-Hur'la konu paralelliği de var biraz ama mesela Ben-Hur'da Yahudiye kralı Şey burada Yahudiye kraliçesi söz konusu. İmparator Vespasian'ın oğlu Titus'la yatıyor, kalkıyor ve onu halkını koruyor o şekilde. Yani Yahudiye halkını, Yahudiye diyorlar. Hangi millet olduklarını da bilmiyorum. Dizide öyle deniyor. Yahudiler kastediliyor. Ondan da emin değilim. Yahudiye dedikleri yer herhalde Yahudi, bu kadar benzerlik olmaz. Ondan sonra o da öyle bir kahramanlık yapıyor yani o dizide. Dizi yani şimdi tam yarısına kadar seyrettim. Tamamını seyretmeyip de sponsor nedir o? Spoiler vermeyeyim diye. Yarısında bu yorumu yapıyorum. Diziyi tamamlayacağım. Çok hoşuma gitti dizi. Yani Roland Emmerich'in o kurnazlığına rağmen <laughs> tahminim doğruysa Ben-Hur'un görsellerini kullandılarsa herhalde onun hakkını vermişlerdir. MGM stüdyoları çekmiş çünkü bunu. Bunu da MGM ortaklığıyla zaten Amazon Prime gösteriyor başında. MGM Prime Video diyor. MGM'in o Ben-Hur filmindeki sahnelerini kullanmak için herhalde bir telif ödemişler. Öyle yapmışlar ama benim gibi seyircileri tabii kolay kolay <laughs> atlatamıyorlar. Aşırı dikkatli film seyretmek de iyi bir şey değil. Yani çok fazla film seyrettiğiniz zaman ister istemez sizde bir şey oluşuyor böyle. Olguları yakalama, algımızı aşma. Halbuki film algı işi arkadaşlar. Bazen kaptırıp seyretmek gerekir. Yani filmin güzelliklerini, özelliklerini. Film yozlaşmış bir imparatorluğun çöküş aşamasında nelerin nasıl idare edildiğini, nasıl günün kurtarıldığını falan anlatıyor. Roma'da hipodrom inşa ediliyor Vespasian tarafından, bu imparator. O hipodromda halkın oyalanması sağlanıyor. Çünkü çökmekte olan bir yapı, yani bir devlet yapısı halka istediklerini veremiyor. İşte yoksulluk, açlık, pahalılık, halk dediğimiz plebler ve köleler arasında çok yaygın. Kölelerin zaten isyan edecek hali yok. Kölelerin arasında işte gladyatörler var. Plebler araba yarışçıları var. Yani dört atlı araba yarışçıları. Ve tabii halkın çoğunluğu da pleblerden oluşuyor. Bir de patrisyenler var. O filmde, dizi filmde patrisyen diyorlar. Ben onları patrice olarak biliyorum. Diktatör Sezar'ın haince öldürülmesinden sonra Octavius'la başlıyor imparatorluk dönemi. Daha önce Cumhuriyet Roma. Senatörler var, konsüller var, triumvirlik sistemi var. Diktatoryumda bir yetki, azami 9 aylık yapılıyor ama Jules Caesar o diktatöryum yetkisini müebbete çevirmek isteyince işte senatörler korkuyorlar. Hikayesi daha önce anlatmışımdır. Uzun bir hikaye. Ondan kurtulmak istiyorlar. Demokrasiyi kurtaracağız diye. İşte Brutus'u de kullanıp manevi oğullarından biri, diğeri Antonius, diğeri de Octavius. Brutus'le Sezar'ı hallediyorlar. Jules Sezar'ı. Antonius da Brutus'u hallediyor ama sonra Octavius sahneye çıkınca Mısır'a kaçmak zorunda kalıyor. Kleopatra'ya falan sığınıyor. Octavius onu da hallediyor ve tahta imparatorluğunu ilan ederek çıkıyor. Artık diktatörlük yok, imparatorluk var. O patrisyenler de veya patriciler de imparatorların süs köpeği haline geliyorlar. Böyle danışma meclisi gibi hebelek gübelek hebelek gübelek. Ondan sonra ve Jules Caesar sonrası Roma imparatorluğa dönüşüyor. Daha önce cumhuriyet olduğu halde. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutuluyor. Demokrasiyi kurtaralım deyip Sezar'ı öldürüyorlar. Sezar'ın oğulları birbirini öldürüyor. En son çıkan oğlu da imparator ilan ediyor ve başına da Sezar unvanını koyuyor. İşte bu Vespasian ve Sezar sonrası 40 imparatordan biri. Oğlu Titus. Titus da büyük şeylerden, imparatorlardan. O Sezar sonrası çok böyle şey var. Tiberius var, işte Claudius var, Nero var. İşte Roma'da hep böyle yozlaşma ve çürüme başlıyor o zamanlar. Kapılara Hunlar, Partlar falan dayanmış. Halk açlıktan isyan edince hemen yarış koyuyorlar. O kadar güzel bir sahne var ki filmde. Sokaklar böyle isyankar ahaliyle doluyor. Pahalılıktan şikayet ediyorlar. Şeyden şikayet ediyorlar. İşte yoksulluktan ve su yetersizliğinden, işte gıda krizinden. Hemen imparator şeyleri çağırıyor. Yarış atı şeyleri, ekürü, ahır sahiplerini yani. Dört tane yarışçı var. Hemen diyor yarış düzenliyorsunuz. Yarış düzenlendiğini duyan hipodroma koşuyor. Tabii yarışla birlikte kumar da var. O zaman da var yani. Şimdi nasıl bahis var? Yasa dışı bahis falan. Ama o zaman bahisler sadece devlet tekelinde olan bir konu değil. Herkesin bahis şirketi var. Herkes oynatıyor. İşte kasaya kalan falan. Öyle 7-8 tane de bahisçi şirket ya da yapılanma var. O zaman ne diyorlar bilmiyorum o şeye. Ha, parayı basıyor insanlar, işte tuttukları bir şey var, yarışçı var. Onunla onun lehine tezahürat yapıyorlar. O kazansın diye, öbürleri şey olsun diye. Burada entrikalar dönmeye başlıyor tabii. Entrikalar ve kuyu kazmalar. Birbirlerinin arkasından imparatorun oğulları arasında ihtilaf var. İmparatorun oğullarından biri asker orijinli, gaddar, acımasız, Yahudiye kraliçesiyle yatan o işte. Diğeri eşcinsel eğilimli, yatağa bir oğlanla giriyor. Öyle bir şey ama o aynı zamanda yarış ve gladyatör sahibi. Gladyatörlerin hikayesinin paralelinde yarışlar da aktarılıyor ama dediğim gibi kuyu kazma ve entrikada sınır tanımıyor. Yozlaşma dönemi olduğu için. Dolayısıyla film Kötüler, köleler ve daha kötüler arasında geçiyor. Yani filmin en iyi karakterleri köleler. Plebler böyle arada kalmış konformist, yani halk ağzıyla yavşak tipler. Patricilere yamanıyorlar, senatörlere, yani onlara, kent soylu asilzadelere, bir kısmı krala yamanıyor. Kral diyorum, özür dilerim. İmparatorun oğullarından biri olan Domitian'a. Diğer oğlu Titus'la aralarında çekişme var. Böyle devam ediyor film ve herkes birbirine böyle elinden geleni yapıyor yani. Akrep gibi sokuyor. Ama bu bahis olayının toplumun enflasyon ve yoksullukla kırıldığı, kıvrandığı günlerde zank diye böyle gündeme getirilip atların koşturulması, şeylerin, efendime söyleyeyim, hipodromun doldurulması, bahislerle insanların oyalanması, epey o yoksulluğu çeken insanlar o kumara oynayacak parayı nereden buluyorlar? O ayrı bir tartışma konusu. Bizdeki tartışmaya benziyor. Yani bu kadar gazino bilmem ne, ne derler, yasa dışı bahis sitesine bu kumar nasıl, nereden geliyor bu para? O da tartışılıyor. Mesela kafeler mafeler dolu. Madem enflasyon var, o da tartışılıyor. Bu dünya genelinde bile bundan 2000 yıl önce de yaklaşık olarak 2000 yıl tabii böyleymiş. Yani Roma çağının en ileri devleti, yani imparatorluklar çağının başlangıç noktası ama çökme aşamasında. O oradaki yozlaşma ve yoksullaşmayı anlatıyor dizi. İşte ilk 4 bölümünü izledim. Daha bir 4 bölüm daha var. Onları da izleyeceğim ama bu kadar da yetiniyorum. Filmin akışını size daha fazla aktarmak istemiyorum. Spoiler vermek de istemiyorum yani film hakkında. Kabaca anlattım hikayeleri. Atlar, seyisler, işte Afrika'dan gelen köleler, diğer bölgelerden gelen, yani orada Roma'daki kölelik böyle bugün bizim bildiğimiz anlamda, yani yakın çağdaki İspanyol veya Amerikan köleliği gibi değil. Siyahiler değil köle. Bazen siyahiler efendi bile olabiliyor Roma dışındaki topraklarda. Beyazlar, işte Galliler veya işte Galyalılar veya işte Gotlar, oralardan beyaz ırktan da köleler var. Özgürlüklerini satın almak zorundalar. Gladyatörler zafer kazanarak, yani öldürerek özgürlüklerini kazanıyorlar. Yarışçılar ise onlar pleb, yani köleyle patrisyenlerin arasındaki sınıf, oy verme hakkı olan sınıf Roma'da. Böyle bir film, böyle bir dizi yani. Usta yönetmen Emmerich'e saygı duyduğum için onun bu kurnazlığını <laughs> e, Hoş görüyorum. Çünkü gerçekten o Cinecitta'nın o stüdyosunu tekrar yapmak, yaşatmak, yaratmak kolay değil. CGI gibi bir teknoloji varken evet çekilmiş bir film var. Onu kullanmışlar. Zaten Amazon Prime'da filmin açılışında MGM'in logosunu koymuş. Yani buradan alıntı yapıldığını kabul ediyorlar herhalde. Ama dediğim gibi internette buna rastlamadım. O dekorlar üzerinde yeni bir senaryonun çekildiğine. Bu benim tahminim, öngörüm. Bu konuda bilgisi olan arkadaşlar varsa yorumlamalarında belirtirlerse sevinirim. Ve benim bu anlatımımı beğenirseniz beğeninizi de gösterin. Şu arkamda gördüğünüz kız mesela bir köle, lir çalan köle. Roma döneminden kalma. Roma dönemi benim çok ilgimi çeken ilginç bir dönem. Dünya tarihinin aksı o zaman oturmuş yani. Yani yeni çağ gelene kadar araya bir orta çağ karanlığı falan girmiş. İlk çağla eski çağla işte yeni çağ arasında, hani Rönesans dönemi arasında. Ama Roma halen bugün hukuk sistemiyle, işte ekonomik modellemesiyle, işte kumar alışkanlıklarıyla falan varlığını sürdürüyor. Dediğim gibi çürümüşlüğün dizisi bu. Kötüler ve daha kötüler mücadele ediyor. Kötüler arasında seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz eğer diziyi izlemeye karar verirseniz. Beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı bekliyorum. İlgi ve desteğiniz için teşekkür ederim. İyi geceler. Evet. Nereden yapıyorduk bunu? Şuradan mı? Bu işte zor ya. Almıyor. Aldı lan lan. Yok. Gene buradan yap.